Oradaki e, çalışan çocukların asgari ücretli, efendime söyleyeyim karın tokluğuyla çalışılması gibi bir takım farklı şeyler de var orada. Bence bu e, konuşmalar içerisinde e, muhtemelen sanat, esnaf sanat şeyleri başkanımız falan da buna katılacaktır. Bu A V M konularının da e, bu içerik içerisinde işlenmesi Sayın Mimarlar Odası Başkanımızın da bu yapının, devasal yapının artık e, şehir merkezlerinde bir yoğunluk teşkil ettiğini, trafik sıkışıklıklarından da her türlü insan yoğunluğuna ve risk taşıdığını, güvenlik riski de üzerine koyduğunuzda hepsi bir araya geliyor. Bir anekdot paylaşacağım. Bir önemli bir şirket orada bir araştırma yapılıyor. Bu araştırma e, G S M üzerinden yapılıyor. Ordu ili içerisinde G S M'le görüşme yapılan en yoğun merkez işte o Süleyman Felek bankalarının olduğu kısımlar gösteriliyor. Bu şu demektir: on dokuz ilçe de dahil Ordu merkezin tamamını o e, şeye, caddeye getirmişsiniz, oraya koymuşsunuz. Tabii bunun güvenlik riskleri de var. E, ülkemiz sürekli terör terör konuşulurken bu insan yoğunluğunun olduğu yerde bir güvenlik zafiyeti ve olduğu durumda da sıkıntılar yaratabileceği. Bunların da bu içerikler içerisinde koyulması, görüşülmesi Bakkal Mehmet amca ya da A V M gibi devasal sermayeyle yenilmemesi açısından da konuşulmasını istiyorum. Bilginizi arz ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet.
Ben bir
Ha, buyurun Birol Bey.
şey diyorum, şimdi e, bu toplantı bitecek. Biz buradan dağılacağız. Tekrardan e, sık aralıklarla tekrar tekrar bir araya gelmemiz çok olası değil. Buradan bir komisyon, komite gibi bir şey seçelim. Bu arkadaşlarımız da e, eti kemiğe büründürmek için e, çalışsınlar. Dernek mi olacak, e, bir sivil hareket mi olacak, platform mu olacak, buna karar verilsin. E, e, şey yapalım, arkadan süreç işlesin, sekreteriyasını falan oluşturalım. Arkadan süreç işlesin.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var bizim. Daha önce Ticaret Odası'nda böyle bir, bir sekreterya aslında kurduk. Bizim genel sekreterimiz de şu anda yanımızda, e, Şükrü Bey. E, tabii ki bunun e, biraz önce Baro Başkanı'nın da hukuki bir zemine oturması gibi bir şey söyledi. İsterseniz onunla da bir sonraki toplantıda da böyle bir e, fikir alalım. Bunu nasıl bir zemine oturtalım? Nasıl bir resmi bir zemine oturtalım? Nasıl bir S T K temsilcilerimizin özgün kimliğini, kişiliğini de e, beraberce, hep beraber bir temsil şeyini de aşağı çekmeden ortak bir şey yapalım istiyorum. Şu andaki, e, çok özür dilerim.
Levent Bey,
E, bütün buradaki mesela konuştuklarımızın hepsi zaten kayıtlı.
Evet, bu işlerde bir adres olmazsa işler yürümüyor.
E, he, Özge Hanım e, bu konuyla ilgili de isterseniz bir söz vereceğim şimdi Özge Hanım'a. Küçük bir çalışma yaptı. Biz bir katkıda bulunalım, hukuki zeminine oturtalım. Diğer arkadaşlarımız da siz de aynı şekilde ortak bir şeyde buluşuruz diye düşünüyorum.
şimdi şöyle bir şey, yeni bir dernek yaratmaya, yeni bir S T K yaratmaya gerek yok.
Evet.
Yeterince dernek ve S T K var.
Evet.
Bu mesela Baro Başkanı'nın söylediği Bursa'da Akademik Odalar Platformu var. Yani kendini akademik oda olarak nitelendirilen bütün odaların dahil edildiği bir platform var.
Belediye onlara bir yerleşke açmış, bir alan vermiş, açıklamalarını orada yapıyor. Bakın belediye verir, valilik verir, ticaret odası verir. Yer, konum, sıfat önemli değil. Önemli olan böyle bir, bir platform.
Tabii tabii.
Yani bunun adını dernekleştirirsek olmuyor. Maalesef dernek kültürü daha sonra o aidiyet oluşmuyor. O yüzden mutlaka bunun bir platform. Bence siz başlamışsınız bu işe. Burada burada şöyle bir şey.
Oraya gidelim.
Bizim ben burada ben Ordu Mali Müşavirler Odası kimliğinin ezildiğini veya altta kaldığını veya geride kaldığını düşünmüyorum.
Yok ya kesinlikle öyle bir şey yok.
Hiçbir kurumda bu şekilde. Dolayısıyla siz başlamışsınız. Bunu götürüyorsunuz. Bunu gelenekselleştirin.
Burada olabilir.
E burada devam edelim yani.
Yer de var.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Ya zaten başlamışsınız. Yani bunun katılım kayıtları var.
Yani burada devasa kurumlar her biri.
Evet.
Mali müşavirler, işte e, diğer muhtarlar derneği, esnaf odaları.
Tabii Zeki Bey yarın buraya Tabipler Odası da gelir, başka kurumlar da
Tabii.
Evet, artık gelecekti.
gelir. Bu artacaktır sayı ama siz bunun merkezini oluşturun burada.
Evet.
Evet.
Yani e, Birol Bey size katkı verebilir, başka
Tamam.
Tabii.
arkadaşlar verebilir. Önemli değil ama bu kurum var, bu tesis var, siz varsınız. İşte kayıt altında bunlar bir kayıtla toplanıyor. E, güzel olmuş yani, bence devam edebilir. Yeni bir şey yaratmayalım bence.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Özge Hanım'a gidiyor herhalde.
Çok güzel tabii. Bu e, bu şey yapan. Özge Hanım bizim e, Özge Hanım buyurun isterseniz size bir söz vereyim. Özge Hanım bize bir çalışmalar konusunda bir şey yapsın, küçük bir. Daha önceden çünkü böyle bir şeyi biz kendi bünyemizde planladık arkadaşlarımızla beraber. Ee, bunun bu devamı biraz daha büyümesi, biraz daha büyümesi tabii e, olası. Buyurun bir çalışmalarla ilgili bir bilgi verin arkadaşlar.
Saygıdeğer S T K temsilcileri, sevgili başkanım, değerli meclis üyelerimiz, toplantımıza hoş geldiniz. Tabii ki ben söz alacağımı bilemeden böyle çalışmalarımı e, kürsüye taşımadım ama e, biz Ordu Ticaret ve Sanayi Odası olarak, e, tabii Türkiye'de üç yüz altmış beş tane oda borsa var. Çatı kuruluşumuz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, beş bin yüz yetmiş dört sayılı e, yasaya göre hizmetler vermekteyiz. E, S T K olarak anılıyoruz ama S T K değiliz. E, e, ilin e, en güçlü e, kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşu olarak nitelendiriliyoruz. E, dolayısıyla e, dört yılda bir seçimlerimiz var. Nisan ayında, iki bin on sekiz Nisan ayında son seçimlerimizi tamamladık. Seçimler sonrasında da saygıdeğer meclis üyelerimiz e, bir komisyon oluşturmak istediler. Ordu ilinin sorunları ve çözüm önerileri, sosyoekonomik gelişmişliğe nasıl katkıda bulunabiliriz, beraber nasıl olabiliriz, orduyu nasıl güçlendirebiliriz, orduyu bir adım daha nasıl ileriye taşıyabiliriz diye küçük bir komisyon oluşturduk. Tabii komisyonumuzun arasında yönetim kurulu üyeleri var, saygıdeğer, saygıdeğer meclis üyelerimiz var.
E, Zeki Bey e, sağ olsunlar, e, sadece Ordu Ticaret ve Sanayi Odası olarak bu işi yapmayalım. Bütün Ordu'daki diğer güçlü sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya, bir araya gelelim. E, sorunlarımızı beraber dile getirelim, çözüm önerilerini de beraber e, planlayalım, beraber e, hep birlikte sesimizi duyuralım, duyuralım istediler. E, biz çalışmalarımız kapsamında ilk önce kendi kurumumuzu nasıl güçlendirebiliriz diye bir başlık koyduk. Bu başlık altında da e, öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz. Meclis Başkanımızın bir tane e, bir proje fikri oldu O T S U Akademi olarak. E, bununla ilgili altyapı çalışmalarımızı tamamladık. E, son bir adımımız kaldı. İnşallah bir sonraki toplantıda da e, bunun gösterimini e, sizlerle paylaşabiliriz. E, ikinci olarak da e, yine kurumsal altyapıyla alakalı işte e, bir sürü projeler yazıyoruz. E, proje ofisi olarak Ticaret ve Sanayi Odası bünyesinde. İnşallah hep birlikte daha güzel projeler yazıp, daha güzel projeleri geçirip Ordu'ya e, hibe programlarından e, güzel e, şeyler, e, kaynaklar e, alabiliriz birlikte. E, Ordu ilinin kurumsal yapısının güçlendirilmesi, ekonomik, sosyoekonomik anlamda nereye taşıyabiliriz diye bir başlık açtık. Ee, Burada da yine S T K'larla toplantıların yapılması, sorun ve tespit e, önerilerinin e, oluşturulması, e, lobicilik faaliyetlerinin kurumumuzun ve ilimizin lobicilik faaliyetlerinin güçlendirilmesi olarak e, faaliyetler e, yazdık. Bu toplantıda aslında bunun bir başlangıcıydı. E, bugün evet Ordu'da bir sürü dernek var, katılım sayımız az. E, fakat Zeki Bey aslında izah etmedi onu. Biz e, bu toplantıyı gerçekleştirirken birinci toplantı olarak en aktif S T K'ları e, davet ettik. İlk toplantımız olması sebebiyle. E, bunun için de birazcık katılımımız az. E, İnşallah sonraki toplantılarda, yani her toplantıda sayımız biraz daha artarak devam edecek kanaatindeyim. E, lobicilik faaliyetleri kapsamında da biz aslında yani Ordu ilinin sorunları olarak da e, fındık sorununu ele aldık. Ordu biliyorsunuz ki e, ekonomisi fındığa dayalı bir il. E, dolayısıyla fındıkla ilgili sorunlarımız var. Üretiminden ihracat aşamasına kadar sorunlar yaşıyoruz. Arz talep dengesizliğinden, yanlış e, tekniklerle üretiminden, e, ihracat aşamasında yaşadığımız sorunlardan e, bir fındık stratejisi oluşturmakla ilgili bir.
Evet. İnşallah ileride onu da e, bir gündeme getiririz.
Evet.
Daha sonra da bir şey yaparız. Önce bir e, yapılanmalarımızı bir e, şey yapalım, tamamlayalım.
Evet.
E, inşallah onları da yani gündem gündem belirleyip bu bir gündemimize Mutlaka fındık konusunu veya diğer konuları veya sanayi, işte üretimi, turizmi de alıp burada bütün arkadaşlarımızla bu konuyu
Evet. Evet.
Projelerden birinci olduğumuz projeden
tartışırız.
Tabii. E, Ordu Limanı'nın kazandırılması ile ilgili birçok raporumuz, söylemimiz e, var. Karadeniz Akdeniz yolu ile ilgili yıllardır çalışıyoruz. E, bu konuyla ilgili, evet, demiryolu ile ilgili e, çalışmalarımız var.
Demiryolu var. Demiryolu.
E, hepsini raporlaştırıyoruz. Arzu ederseniz bir, bir sonraki toplantıda hazırlamış olduğumuz raporları da dokümante eder, sizlere de dağıtabiliriz. E, şu anda aklıma gelen, e, geldiği kadarıyla e, yine katma değerli ürünler üretilmesiyle alakalı, özellikle fındık konusunda yine yürütmüş olduğumuz ticaret borsamızın da e, Ünye, Fatsa Ticaret Odaları'nın da e, ortak olduğu bir e, projeyi yürüttük. Hala çalışmalarımız devam ediyor. E, hizmet binamızda bir çikolata atölyesi oluşturduk. İnşallah e, Ordu'da Ordu Çikolatası adıyla e, yeni bir e, ürün piyasaya sunacağız. Yine U R G projelerimiz var. Fındık sektörüyle alakalı bir tanesi, bir tanesi inşaat ve yapı sektörüyle alakalı. Ordu'ya fuar ve kongre merkezinin kazandırılması ile ilgili bir projemiz var. Dolayısıyla sizlerden gelecek öneriler, fikirler, tabii ki bugün burada bir şey, birçok konu tartıştık, güzel fikirler tartıştık. Ama gördüğüm kadarıyla bunların yüzde sekseni genelde belediyecilikle alakalı konular. Tabii ki oluşturulan bu platformlarda onlar da raporlanıp hep birlikte bunlar için de çözüm arayacağız. Ben teşekkür ediyorum. Hazırlıksızdım, kusura bakmayın.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. <laughs>
Evet.
Birinci olduğumuz projeden de bahsedelim.
Ezgi Hanım gerçekten bu konuda
Birinci olduğumuz proje.
Olmazsa başarı gelmiyor zaten.
bizim sekreteryamızı yapıyor. Hakikaten çok da başarılı bu konuyla ilgili. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Yönetim kurulu üyemiz e, hatırlatıp duruyor. Çok teşekkür ederim kendisine de.
Evet.
E, bir tane Avrupa Birliği projemiz e, bin iki yüz proje arasından seçilen ilk otuz proje arasında yer aldı. Diğer U R G projemiz de Türkiye'de e, on tane proje seçildi. E, başarılı proje seçildi. O on projenin arasında e, yer almakta. Yani on projenin tamamı aslında biri, bir, birinci proje olarak değerlendiriliyor. Ee, İnşallah sizlerle de hep birlikte böyle güzel projelere imza atarız. Bizler keyif ve memnuniyet duyarız. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.